Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hafta sonu İddaa tahminleriyle birlikteyiz. Öncelikle şunu belirteyim. Burada vermiş olduğum hiçbir tahmin bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi analizlerim sonucunda çıkartmış olduğum tahminlerdir. Sizleri üzecek, bütçenize zarar verecek miktarlara kesinlikle oynamayın. Bunun bir yerde şans olduğunu da unutmayın. Arkadaşlar cumartesiden dört maç, pazardan da dört maç olmak üzere hafta sonundan sekiz maç çıkarttım. Samsunspor Gençler Birliği maçıyla da tahminlerime başlıyorum. Samsunspor geçen sene ligi üçüncü sırada bitirmişti. Transfer döneminde kadrosunu korumayı başardılar. Hala geçen seneki teknik direktörle yola devam ediyorlar. Transfer döneminde Braga'dan Mendes, Cagliari'den de Mukambu'yu takıma transfer etmeyi başardılar. Gençler Birliği ise bu sene lige yeni çıktı. Mütevazı bir kadroları var. Ben Samsunspor'un kendi sahasında lige iyi bir başlangıç yapacağını düşünüyorum. Kendi sahasında oynayacağı bu maçı kazanmasını bekliyorum. Bu maça tahminim maç sonucu bir. Gent Saint-Gilloise maçına baktığımızda geçen senenin şampiyonu Saint-Gilloise bu seneye de oldukça iyi başladı. Ligin ilk maçında Antwerp deplasmanında bir bir berabere kalmasına rağmen galibiyeti kaçıran taraf deplasman takımıydı. Ligin ikinci maçında da geçen hafta kendi sahasında Leuven'i beş sıfır yenmeyi başardı. Gent'e baktığımızda ise onlar da ligin ilk maçında Saint-Truiden deplasmanında üç bir kaybettiler. Geçen hafta da zor da olsa Louvain'i kendi sahasında bir sıfır yenmeyi başardı. Geçen sene bu sahada oynanan maçı Saint-Gilloise üç golle kazanmayı başarmıştı. Ben yine bu deplasmanda kazanmalarını bekliyorum. Bu maça tahminim maç sonucu iki. Westerlo Mechelen maçına baktığımızda ise ligde hücum futbolu oynamayı seven iki takımın maçı. Westerlo ligin ilk maçında Anderlecht deplasmanında beş iki kaybetti. Geçen hafta da kendi sahasında Zulte Waregem'i üç bir yenmeyi başardı. Oldukça tempolu bir maçtı. Maçta dört gol atılmasına rağmen dört tane de yüzde yüz pozisyon kaçtı maçta. Mechelen'e baktığımızda onlar da ligin ilk maçında Zulte Waregem'le bir bir berabere kalırken geçen hafta kendi sahasında Kulüp Brugge'ü iki bir yenmeyi başardı.
İki takım, e, iki takım arasında geçen sene oynanan iki maçın ikisi de K G var ve iki buçuk gol üstü bitti. Hatta iki maçta üç buçuk gol üstü neticelendi. Ben bu, e, ben bu iki takımın arasında oynanan maçı tempolu, bol pozisyonlu bir maç olmasını bekliyorum. Bu maça tahminim iki buçuk gol üstü. E, oranı yükseltmek isteyenler K G var ve üst, hatta üç buçuk gol üstü seçeneğini de değerlendirebilir. Ana tahminim iki buçuk gol üstü. Luzern Thun maçına baktığımızda ise Luzern ligin ilk maçında Grasshopper'u üç iki yenmeyi başardı. Geçen hafta da oldukça tempolu geçen maçta Zürih'le bir bir berabere kaldı. Thun'a baktığımızda ise onlar da bu sene oldukça iyi başladılar. Ligin ilk maçında Lugano'yu iki bir yenerken geçen hafta da Lausanne'i iki bir yenmeyi başardı yine. İki takım arasında oynanan son üç maç K G var ve üst bitti. Yine burada da e, bu şekilde neticelenmesini bekliyorum. Ana tahminim iki buçuk gol üstü. Yine oran yükseltmek isteyenler K G var ve üst seçeneğini de değerlendirebilir. A Z Alkmaar Groningen maçına baktığımızda A Z Alkmaar e, bu sezona oldukça iyi başladı. Konferans Ligi'nde Tamberen'i beş sıfır, Vaduz'u da üç sıfırla kendi sahasında geçmeyi başardı. Groningen transfer döneminde geçen sene takımın en etkili oyuncusu olan Valente'yi Feyenoord'a verdi. Bu sahada oynanan son dört maçın dördünü de A Z Alkmaar yenmeyi başardı Groningen'e karşı. Ben yine kendi sahasında oynayacağı bu maçı kazanmasını bekliyorum. Bu maça tahminim maç sonucu bir. Oran yükseltmek isteyenler bir ve bir buçuk üstü seçeneğini de değerlendirebilir. Ana tahminim maç sonucu bir. Braga Tondela maçına baktığımızda Braga geçen sene ligi dördüncü sırada bitirmişti. Önündeki üç takım şampiyon Lisbon, Benfica ve Porto'ydu. Zaten bu dört takım e, Lisbon, Porto, Benfica ve Braga diğer takımların çok önünde. Son sezonlara baktığımızda hep bu dört takım e, Portekiz Ligi'nde ilk dörtte oluyor. Tondela ise bu sene lige yeni çıktı. İki takım arası, iki takım arasında oynanan son on maçın sekizini Braga kazandı. Sezona iyi bir şekilde başlamasını bekliyorum Braga'nın. Kendi sahasında oynayacağı bu maçı kazanmasını, kazanırken de en az iki gol atmasını bekliyorum. Bu maça tahminim bir ve bir buçuk gol üstü. Braga ilk yarıdan da e, önde kapatabilir. Alternatif tahmin isteyenler ilk yarı bir seçeneğini de değerlendirebilirler. Ana tahminim bir ve bir buçuk gol üstü.
Aberdeen Celtic maçına baktığımızda ise e, son şampiyon Celtic e, bu seneye de oldukça iyi başladı. Zaten muhtemelen bu seneyi de yine şampiyon kapatacaklar gibi duruyor. Onları zorlayabilecek tek takım Rangers ki onlar da şu anda Celtic'in oldukça gerisinde duruyorlar. İki takım arasında oynanan son yirmi maçta Aberdeen'in sadece bir galibiyeti var. Aberdeen bu seneye de iyi başlayamadı. Geçen hafta Hearts deplasmanında iki sıfır kaybederken Hearts iki gol atmasına rağmen üç tane de net pozisyonu değerlendiremedi. Ben deplasmanda da olsa Celtic'in burada galibiyetle döneceğini düşünüyorum. Ana tahminim maç sonucu iki. Oran yükseltmek isteyenler iki ve bir buçuk gol üstü seçeneğini değerlendirebilirler. Dediğim gibi ana tahminim maç sonucu iki. Lugano Basel maçına baktığımızda Lugano bu seneye iyi başlayamadı. Ligin ilk maçında kendi sahasında Thun'a iki bir kaybetti. Geçen hafta da Sion deplasmanında resmen dağıldılar. Maçı dört sıfır kaybettiler. Basel ise geçen hafta Grasshopper'u iki bir'len geçerken hafta içinde de Young Boys'u dört bir'len geçtiler. Ben deplasmanda da olsa Basel'in e, buradan galibiyetle döneceğine inanıyorum. Bu maça da tahminim maç sonucu iki. Arkadaşlar kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah herkes için güzel bir hafta sonu olur bu hafta. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum.